Gitarın ana vatanı Çorum çıktı. Alacahöyük kazılarında yaklaşık 3500 yıl öncesine ait kaya bulan araştırmacılar bu kaya üzerindeki gitar figürünün bugünkü gitar formatına büyük ölçüde benzediğini tespit etti. Çıkarılan eserler arasında Hattilerin eğlencelerde vurmalı çalgıların yanı sıra telli müzik aletleri kullandıkları, bu müzik aletleri arasında gitarın da yer aldığı kabartma eserlerle belirlendi. Yani gitar İspanya'ya Anadolu topraklarından gitmiş.
İspanyollara teşekkür ediyoruz. Gitarı geliştirmişler. Gitar deyince akla ilk önce onlar geliyor haklı olarak. Ama gitarın doğum yeri burası.
İspanyollar tarafından geliştirilen gitarın tarihçesinin Hitit dönemine kadar uzandığı çıkarılan eserlerle de belgelenmiş oldu.
Yani İspanyollar sahip çıkıyorlar gitara ama onlarda bu kadar eski gitar yok. Böyle çok güzel perdeler falan her şeyi belli.